Merhabalar, ben A G Gayrimenkul Danışmanı Aziz Arkan. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz kıymetli dostlar. Hepinize hayırlı, bereketli, bol kazançlar diliyorum. Arkadaşlar, bugün sizlerle üç tane uygulama, bir tane web programı üzerinden konuşacağız. Bu üç uygulama ve bir web üzerinden ulaşabileceğiniz çalışma ücretsiz bir çalışmadır. Ve bu sayede hem meslektaşlarımızın müşterilerine doğru bilgileri sunmasını hem de gayrimenkul sahiplerinin kendi gayrimenkulleriyle ilgili konularda doğru bilgi almasını sağlayacak bir ücretsiz çalışmadır. Ben de sizlere çok bilinen bir şey değil. Bunların üç tanesi. Ee, bir tanesi çok yaygın biliniyor ancak üç tanesi bilinmiyor. Ee, yaygın değil. Ben de sizlere bunlarla ilgili bilgi verip doğru bir şekilde e, gayrimenkulünüz hakkında bilgi edinmenizi, kendi kendinize bilgi edinmenizi olanak sağlayacaktır. Bunlardan bir tanesi genelde herkesin bildiği Tapu Kadastro'nun web sitesine girdiğiniz zaman da parsel sorgu var. Bunun uygulaması da var. Buradan gayrimenkulün e, kat mülkiyetli, kat ittifaklı veya ana taşınmaz, işte arsa, tarla nitelikleriyle o gayrimenkulle ilgili bilgiyi alabiliyorsunuz. Bu Türkiye'nin seksen bir ilinde e, kullanılabilen bir uygulamadır. İkinci uygulama İmar Plan E-İmar'dır. Bu İmar Plan E-Plan uygulaması ise Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın otomasyon sistemidir. Türkiye'nin seksen bir ilini kapsayan bir çalışmadır. Burada da gayrimenkulün her tapunun veya tapu alanının bulunduğu çevredeki bütün planları görebileceğiniz bir uygulamadır. Ayrıca e, hali hazırda onaylanan, onay bekleyen, onay sürecinde olan ve birçok planında orada e, mevcut olduğu, e, içinde barın, birçok planın da içinde barındırdığı uygulamadır. Güzel bir uygulamadır. Bunu hem web üzerinden hem de uygulama üzerinden de kullanabilirsiniz. E-plan zaten üzerine, onu da ben linklerini paylaşacağım sizlere, e, ikonlarını. Üçüncü uygulama sadece İstanbul için geçerli. İ B B plan olarak geçer. Bu da İstanbul il sınırları içerisindeki Büyükşehir Belediyesi'nin e, imar planlarını belirten bir uygulamadır. Gerçekten güzel bir uygulamadır. Bütün ilçenin, İstanbul'daki otuz dokuz ilçenin ve Büyükşehir Belediyesi'ne ait alanların da içinde olmak kaydıyla bütün imar planlarını görebileceğiniz bir uygulamadır.
Bu üç uygulama e, gerçekten hem danışman arkadaşlarımız için hem de yani bizimle aynı mesleği yapan meslektaşlarımız için de hem de gayrimenkulü ile ilgili e, kendi kendine araştırma yapmak isteyen, bilgi sahibi olmak isteyen vatandaşlarımız için de güzel bir uygulamalardır. Üçüncü, dördüncü uygulama ise, dördüncü konuysa burada her ilçenin belediyesinin e, online işlemleri var. Burada misal olarak bahsedeceğim. Ben Fatih Belediye, Fatih'teyim. Fatih'te e, Fatih Belediyesi e-imar yazdığınız zaman karşınıza bir sayfa çıkacaktır. Orada parsel sorgulama yaptığınız zaman ada parseli yazıyorsunuz ve karşınıza o bölgenin imar durumlarıyla ilgili güncel bilgileri alabiliyorsunuz. Bu bütün İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde olan bir çalışmadır. Her ilçenin kendine göre o altyapısı farklılık gösterebilir. E, göstereceği bilgiler de farklılık gösterebilir. Ancak oturduğumuz yerden e, ön bilgi noktasında gerçekten verimli bilgilerin alınabileceği dört tane çalışma. E, eminim bu videom size faydalı olacaktır. Hem meslektaşlarımız adına hem de gayrimenkulü ile ilgili kendi kendisine bilgi edinmek isteyen kıymetli gayrimenkul sahipleri için ya da gayrimenkul almak isteyen, yatırım yapmak isteyen vatandaşlarımız için de güzel bir ön araştırma olacağını düşünüyorum. Ee, inşallah, eğer şayet, şayet e, bu konuyla alakalı e, uygulamalarla ilgili e, bilgi, daha detaylı bilgi veya kullanma noktasında bilgi almak isteyenlere de ücretsiz olarak yardımcı olabileceğimi de belirtmek isterim. Eminim bu videom sizler için faydalı olacaktır. Beni izlediğiniz için ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beni takipte kalın, bende kalın.